Sizinle Alpi ile oynayacağız. Kendini tanıt Alpi. Challenge yapacağız. Ve videolarıma like ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar şimdi böyle bir oyunumuz var. Bilmiyorum, ben hiç oynamadım hayatımda bu oyunu. Bakacağız. Kim kazanacak? Ben oynamadım. Ama ben bazen oynuyordum. Ha, hatırladım, ben bu oyunu oynadım. Ama çok. Arkadaşlar hangisini seçeyim? Bence yeniyi seçeyim. Yeni yeni. Olmaz. Bu kötü güzel. Kötü değil bu. Aa, bittin sen. Bu pompalı var ya. 1000 basıyor sana. Sana 1000 basacak pompalı. Kaçma gel. Hop. Kaçma. Yes be. Arkadaşlar proluğumu gördünüz. Oha. Arkadaşlar Alp'in sesi garip gelebilir. Çünkü hayır. Aç. Aç haritayı. Aç. Bir vurayım, bir dur dur. Vurayım bari, vurayım. Senin pompanın daha az. Böyle bir hile var. Aç. Hoppa. Kafadan vurduğum için olabilir mi Alpi? Havada.
Hayır. Ha. Oha! Oha! Havada nasıl vurabiliyorsun? Hayır çık. Çıkar şu güzel kafanı. Abi senin pompalın daha hızlı vuruyor ya. Benimki ağır şeklinde vuruyor. Benimkiler oy. Kalp. Sayarsın sayarsın bal gibi sayarsın. Aç hadi korkak. Elini korkak alıştırma Alpi. <laughs> Bana hileci dersen. Bir gün. Oha! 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 Dur bir vurma. Sende ne pompalı var? Ona bakacağım. Ona bakacaktım ama. Oy! <laughs> Oha! Lan daha dur. Bismillah. Yes be! Arkadaş. Alpi kaçma. Evet. Oha! 6-7. Alpi. Çıkart şu kafanı. Çıkar şu kafanı. Alpi ne yapıyorsun? Eşki. Tom. I'm stuck. I'm stuck. Do do. Don. Skande. Hop. Oy! Tak tak tak. Bekle. Bismillah da. Bismillah. Aç. Ben açtım zaten. Oha. Oha. 9-8. Oha. Ay. Pi. Alpi yapma şunu. Alpi. Adamsın Alpi.
Oha! Oha ya. Seç. Çok basitmiş ya. Bunu mu oynayacağız? Oynayacak mı? Oynamayacağız. Gel. Öldüreceğim kendimi. Bekle, hangisini yapacağız? Hangi oyunu seçtin? Tamam. Abi ya sen beni nasıl yendin? Abi pompalı da senin pompalın daha da vuruyor ama. Öyle bir hile var burada. Benimki ağır çekimde vuruyor, ağır. Hangisi? <laughs> Tamam. <laughs> Bakayım. Ha. Ha. Hmm. Silah alayım ya. Aa, sen ne aldın? Oha. Evet, ben bunu alacağım. Gel. Gel hadi gel. Değiştirdim mi? Hayır. Tamam, gel bakalım. Mamut daha iyi ama. Gitsin. Gel ay. Oha oha. Oh, o neydi? Alpi. Al. Alpi. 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 Oha. Hile lan. Oha, kafadan vurdum. Ya oh. 100. 100 vurdu biliyor musun? Yes. Yes be. 1 2. Neye geleyim Alp? Oha! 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 102. Çık. Çıkart kafanı ama. İyi yapma. Açtım. Alo. Oh. Yes be. Gelmeyeceğim. 2 3. Oh.
Bekle, can dolduracağım. Oğlum hile yaptım bu arada. Yes ben. Çok vurdun ha. Acayip vurdun. Gel hadi. Sen gel. Ben niye geliyorum? Oo, çok vurdu. Adam çok vurdu. Patlattın mı? Şimdi ben geliyorum. Oha. Ben uzun zamandır oynamadım diye böyle olmuş olabilirim. Oha. Bu tur ben kazanmazsam yuh yani. Sen aç. Aç kapını. Sen gel. Hadi gel barışalım gel. O ne? Yuh! Yuh hile lan! Ya oha ya, arkana döndün ya. Oy! Bir, iki. Mamut'u çok kötü düşürdü. Korkma, eriklerin kızıydım. Neredesin? Çık kafan. Kafan çıksın ama korkma. Yanlış yere attım valla. Sen yanlış kişiye ulaştın. Sen çık. Ben niye? Çok yanlış kişiye ulaştım bu arada. Oha. Aç aç. Kapını aç. Tak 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 tak. Kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. Tak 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 tak.
Oha oha, nasıl girdin? Hile misin çok? Piu. Bu. O zaman bu da Piu. Piu miu. Ben sana miu. Arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Hadi bay bay.